Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Güzel bir seriye başlıyorum sizlerle beraber. Bu seride iş görüşmelerinde, iş arayış sürecinde başıma gelenleri, başımdan geçen işte tatlı olayları, komik olayları, sinir bozucu olayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu süreçte benimle beraber başka arkadaşları da dahil etmeyi düşünüyorum. Onların da paylaşacağı şeyler, hikayeler mutlaka vardır. Ben işletme mezunuyum biliyorsunuz. Etrafında makine mühendisi olan arkadaş da var, iktisatçı arkadaş da var farklı üniversitelerden. Onların da hikayelerini sizlerle beraber paylaşmayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. İlk hikayeme geçeyim. Sondan başa doğru gideyim bari. En son çalıştığım yerde işte 7-8 ay çalışmışım zaten. Oradaki ilk görüşmem şöyle oldu. 2017'de ben mezun oldum Haziran ayında. Temmuz ayı gibi aradılar beni işte. Tabi o zamana kadar işte kariyer sitelerinde bir dünya yere başvuru yapmışımdır yani. Sayıları o yüzü geçmiştir herhalde kaç tane. LinkedIn'den mi dersin, kariyerden mi dersin, yeni bir şey, yeni bir iş mi oradan falan. Bir dünya yerden başvurum vardı. Neyse Temmuz'un ortası aradılar beni. Bir yerden, işte ismini vermeyeyim. İşte bilmem ne şirketler grubundan arıyoruz sizi. İşte halkla ilişkiler departmanımız için pozisyonumuza uygun göründünüz. Kabul eder misiniz dediler. Dedim tabii kabul ederim. Niye etmeyeyim? Sonuçta bir ay olmuş mezun olalı. Daha hani diplomam bile çıkmamışken iş bulmak o büyük bir lütuf. Hemen kabul ettim. Dediler ki 2 gün sonra gelin görüşme yapalım. Ben de kabul ettim. 2 gün sonra gittim işte görüşmeye. Yani ofisin içine girdiğim anda benim kargaşa var içeride, hani pazar yeri gibi. Yani devre mülk devre tatil satılan bir firmaymış burası. Gittim işte, girer girmez daha sen kimle görüşmeye geldin dediler bana. Dedim bilmiyorum yani. Sonuçta buranın bir insan kaynakları departmanı yok mu yani görüşecek? Ya isim vermediler mi size dediler. Dedim isim falan yok. Ardından biriyle oturdum görüştüm falan. İşte birisi kaptı daha doğrusu beni orada. Meğer öyle oluyormuş orada işler. Oturduk masaya, bana diyor işte sabah 8'den akşam 4'e kadar anket yapıyoruz ilçede. Anketten sonra saat 4 ile 5.30 arası, 6 arası, 6'ya kadar falan işte ailelere çağırıyoruz. Altta da aileler geliyor diyor. Onları diyor satış yapıyoruz diyor. Maaş istersen sabit, istersen işte primli, ama diyor primli çalışırsan 5000 liraya kadar alacağım var diyor. Ya tamam da dedim şimdi anket dedim yani ne anketi yapıyoruz dedim yani. Ben dedim anket yapmaya gelmedim buraya. Halkla İlişkiler Departmanı için dedim çağırdılar buraya beni dedim. Yani anket nereden çıktı? Ya o dedi işte direkt dedi halkın içine giriyoruz dedi ya, daha ne olsun dedi bana.
Dedim olur mu öyle şey dedim ya. Yani ne alakası var? İlanı dedim sizin anlattığınız şeyin dedim. Tutar yanı yok. Neyse işte dedi kabul ediyor musun dedi. Bana dedim para kazanıyor musunuz bari burada dedim. Yani anket yaparak dedim oluyor mu bu işler? Aa sen dedi yarın gel başla. Yani gitmedim tabii. Sonuçta hani ilanda başka, verilen şey başka. Ardından bir hafta geçti. Bir hafta sonra şirketin Ankara merkezinden aradılar beni. Dediler işte Mehmet Bey gitmediniz mi iş görüşmesine? Ya dedim gittim de ilandakiyle sizin bahsettiğiniz iş dedim çok dedim farklı. Ben dedim kandırmışsınız yani beni. O dedi yok dedi ya siz dedi yanlış kişiyle görüşmüşsünüz dedi. Siz dedi işte bilmem ne beyle görüşmeniz gerekiyor. Dedim tamam o zaman dedim. Sonra 2 gün sonra gene gittim aynı yere. Bu sefer görüştüğüm adam daha cana yakın. Daha böyle sempatik böyle abi kardeş gibi davranıyor falan. İşte dedi biz dedi burada geçiciyiz dedi. Biz gittikten sonra dedi buraya müdürler lazım dedi. İşte sizi dedi müdür olarak yetiştireceğiz. Siz dedi müdür olacaksınız falan. İşte maaşlarımızın dedi sınırı yok dedi. 10 bin lira 20 bin liraya kadar dedi kazanan var dedi. İşte bunların başka yerler tesisleri varmış. Farklı şehirlerde. Orada dedi bu şekilde evini alan var, arabasını alan var dedi. Daha geçen ay dedi 400 milyarlık araba çeken var dedi. Ay dedim yok o zaman dedim güzel iş. Ama aynı şeyden bahsediyor. Gene işte sabahları anket yapılıyor. Akşamları işte devre tatil, devre mülk falan satılıyor. Her neyse kabul ettim. Yani ilk iş görüşmem böyleydi. İşte ilk gittik kabul etmedim ama ikincisinde işte daha cazip geldi işte müdür olacaksın falan diye bir yükseltince hoşuna gidiyor tabii insanı. Yani kim bir ayda müdür olmuş diye girdim ama pek tatlı olmadı. Onu da artık başka videolarda anlatırım. İnşallah videomu beğenirsiniz. Bunu seri haline getirmeyi düşünüyorum. Daha anlatacağım çok fazla hikaye var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.